He? Tipini sikeyim.
California dreaming about you.
Bir oyun bırakın herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün World of Tanks'la karşınızdayım. Bugün World of Tanks oynayacağız. Şöyle bir tane İsveç tankı var bende, onunla oynayacağım bugün. Evet, şimdi başladı arkadaşlar. Hemen gidelim. Şöyle mermimiz de doldurulsun. İkinci Dünya Savaşı'nda geçiyor bu arada oyun. Evet, orada tespit ettik birkaç tane. Onlardan bir tanesini vurabilir miyim? Yok, şeyin arkasındalar. Binanın arkasındalar. Hemen gidelim. Come on, hadi. Gelin bana. Oo, karşımda, dur dur dur. Siktir. Ananı sik, ağzıma sıçtı, ağzıma. Ha siktir. Ha siktir, vur. Evet, evet. Patlattık bunu. Biz hemen şuradan soldan girelim. Neyse hemen ben şuradan gideyim. Arkalarından dolaşacağım şimdi. Gel bana. Grafikleri falan da çok güzel. Az siktir. Dediğim gibi pusuyorlar. Az siktir be. Oğlum nasıl gördün lan? Oo, tankı da güzelmiş. Böyle oyun devam ediyor. İsterseniz çıkabiliyorsunuz arkadaşlar oyundan. Hemen şöyle göstereyim. Garaja geri dön diyorsunuz. Bu oyun bitene kadar sizin tankınız orada kalıyor. Hemen şöyle göstereyim. Savaşta yazıyor gördüğünüz gibi. Onun için ben şu tanka mı alsam? Renault Otsu alayım bir tane. Ve şimdi başladık arkadaşlar. Hemen şöyle dürbünümüzü açalım. Şimdi onlar da karşı dağdan iniyor. Şimdi gelecekler. Oha, oradan indiler. Hadi bir tane daha. Öl. Öl. Yalnız biz buradan ağzımıza sıçarlar. Şuna da bir sıkayım. Az siktir. Bana sıkacak. Hemen kaçayım ben. O bizimkiler buraya yatmış bayağı. Bir dakika, ben de vurmak istiyorum. Ha siktir. Buraya bakıyor. Tamam, patladı o. Hemen şuraya da gidelim. Buradan da vuralım. Geçip. Az sıçacağım belanı. Dur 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 dur. Allah cezanı versin sen. Doldur abi. Hadi hızlı doldur. İntihar dalışı yapayım mı? Dur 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 lan, çekil önümden. Evet evet lan, patla. Oğlum patlaman lazım ama. Bir daha gel. Bir daha gel oraya. Ne olur. Oğlum çık önüm. Ya oğlum.
İki canı var. Evet, patladı o. İntihar dalışı yapıyorum şimdi. Ah, hadi. Koşun lan. Bak biri orada kaçıyor. Aa, biri de burada. Girdi içeri. Hadi abi. Geliyor. Çık artık. Çıkmadı, buradan geliyor mu? Öbür tarafta. Hadi abi, biriniz çıkarın kafanızı ne olur. Ha, bir kişi vurmak istiyorum ya. Şu arkadan mı girsek daha? Dur bakayım. Sikeceğim, şu varmış. Bunu mu halledeceğiz, bunu mu? İyi, o patladı. Of! Kim vurdu lan? Ananı sikeyim sen. Ananı ananı ananı, patla patla. Patla lan, patla lan. Oha oğlum ya. Nasıl gördün ya? Evet, şimdi arkadaşlar başka bir oyuna girdim. Şöyle yanıma 2-3 tane de şurada gördüğünüz gibi altta gördüğünüz gibi şey aldım. Ne derler? Zırh delici. Mermi aldım. Zorluk çıkıyor yoksa. Hemen zırh delici tak bir tane. Taktı şu anda, yükledi mermiyi. Ben sizi o taraftan bekliyordum ya. Niye buradan geldiniz? Lanet olsun ya. Neden taşların üzerine gidiyorsun?
Taşların oradan
Siktir. Şunu vurur muyum? Vuramadım lan. Dur, vuracağım ama onu. Ha, sikeceğim ya. Oha oha, tarıyor. Ben de burayı tarayayım. Evet, arkamızdan geldi. Şu anda arkamızda. Arkamızda gördüğünüz gibi. Ha, sıçtım, gel gel gel. Kaçma, gel. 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 Abi dur, sıkamadım. Evet, patlattı. İntihar dalışı yaptım şu anda valla. Haydi ver mehteri. Sen bir kimle savaştın zannediyorsun oğlum? Karşında bir Türk var lan senin, al geber. Bunu da patlattık arkadaşlar. 2-3 tane orada var. Onlara da gidelim hemen. Evet. Şu anda Almanya galiba burası. Lan kaçma ya.
Hadi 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 hadi. Ey şanlı ordu. Ey, ağzıma sıçtı ya. Ağzıma sıçtı. 132 vurdu ya. Evet arkadaşlar, bir başka da başladık. Şu anda çok güzel bir tank aldım. Buna ben intihar tankı diyorum çünkü çok hızlı gidiyor. Ve çok imha edici bir etkisi var şeylerinin, toplarının. Böyle buna kamikaze gibi dalabiliyorsunuz düşmanın ortasına. Çok hızlı. Bizimkiler mal olduğu için sürekli bana çarpıyor. Ve birazdan dalacağım ama ben şunu bir şuradan vurabilir miyim? Çık ağzına. Bir tanesini de önümden çekilmediği için vurmuştum. Birinde de yanlışlıkla. Bu da böyle bir an. <laughs>
He?
Tipini sikeyim. <laughs> Bir şey yok, çıkar. Oo, 32 vurdu baba. Baba 32 vurdu. Dur, dur, dur. Dur, dur. Dediğim gibi mermisinin çok güçlü. Aa, 27'yi vurdum. Çok güzel vurdum. Oo, vuramadım ya, elim titredi, dur. Ağzıma sıçıyor yalnız. Hadi bir tane vurabilirim. Ya oğlum ağzına sıçacağım. Daha namlu dönmemiş ya. Ulan intihar dalışı yapacaktım. Yapamadım ya. Ah siktir. Toprağa çarptı, dur. Ama ben onu alacağım, bekle. Oo, müthiş vurdu kim vurduysa. Ya ağzıma sıçtılar ya. Dalamadık. İntiharı yapamadık. Evet arkadaşlar, son bir el daha girip bitireceğim. Şimdi girdim. Harita madenler gelmiş. Evet işte ya, bu haritada oynanır yani. Oyundaki en güzel haritalardan biri, en popüler. İşte türlerine göre tanklar da var. Ağır, orta, hafif. Ey şanlı ver mehteri. Bunu verme. Bunu verme. Al bunu. Al bunu ya. Ağzımıza sıçtılar. Dur. Palet vuruldu. Palet vuruldu, dur. Palet ağzımıza sıçtılar. Palet. Palet gitti. Palet gitti, dur. Palet gitti. Ya ağzıma sıçtılar ya. Ver mehteri baba, ver ya. Ey şanlı ordu. Abi ne yapıyorsun ya? Al bunu, bir dakika, bir dakika. Al bunu. Al bu mehteri. Al al ha. Şimdi bana hücum marşını ver. Hücum marşı. Dur. Bekle. Verme, bekle. Nerede? Bir şey yok galiba. Ver baba hücum marşını. Allah Allah. Ya bununla savaşa gidilmez mi ya?
Oo abi çok güzel ya. Çal baba, ver mehteri. Ama ağzına sıçacaklar. Ve vurmaya başladı. Ben şöyle yine şurada bir yerde saklanayım. Aa, yapma onu, yapma onu. O düşündüğüm şey yapma. Hadi zikzak. Tamam, şurada kal. Nasıl kaydı lan? El frenini gördünüz. Os. Sıçtım, nasıl sıktı lan? Dur. Şimdi size World of Tanks. Tankla drift nasıl çekilir? Evet, bugünkü dersimiz bu. Şimdi ilk önce kaydıracağız. Gördünüz. Şimdi de Tokyo Drift ver. Nasıl ama? Oğlum. Ya biz bu işi çok yaptık da şimdi. Biz böyle ortamlarda övünmeyi sevmeyiz. O yüzden gizli tutuyoruz. Aşağıdan da biri geliyor bu arada. Koca yürekli bir Türk genci atıldı. Ben vururum o orospuyu. Oha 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 dayı, ne yapıyorsun? Oha dayı ya, nasıl vurdun ya oradan? Aa, neyse ya. Neyse arkadaşlar, zaten bakayım. Aa, kameramın da şarjı bitmiş arkadaşlar. Neyse, bu videoyu da burada sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bunun gibi World of Tanks videolarının gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Kanalıma yeni attığım videolardan anında haberdar olmak için gösterdiğim şekilde bildirimleri açarak bunu yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.